Çık gel buraya.
Hayır güzel, ışık güzel.
Senin ışığın kötü, gel.
Senin ışığın daha güzel ama. Bastın mı?
Bastım.
Ha. Woo! <laughs> Bu akşam
<laughs> Hep aynı tepki.
<laughs> bilmiyorlar bunu 5 kez çektiğimizi. Bu akşam Fox'tayız.
Bu akşam Fox TV'deyiz. Bu akşam.
Fox'tayız.
Ve onun öncesinde yayınımız var. Canlı yayınımız var. Fox'un
Instagram storiesinde nedir? Instagram şeyinde, tam hesabında.
hesabında. Akşam 8'de de dizi başlıyor.
Canlı yayında çok güzel olacak falan filan.
3 oldu.
Sıç ya, sıç ya.
Hayır diye.
Hande. Hande. Bu ne ya? Peki o ne? Woo! Woo! Sup? Herkese selamlar, merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi şöyle bir bilgilendirmek istedik sizi.
Evet, akşam 8'de özetimizle başlıyoruz.
Özet Fox TV'de.
Fox TV'de.
Sonra 9'da ortak yayın var tüm kanallarda.
Ortak yayın var tüm kanallarda.
Sonra
Yeni bölümümüz için hesaplarımızı takipte kalabilirsiniz. Çünkü yeni bölümümüz
var. Bu akşam kesin olacak. O ortak yayın bittikten sonra biz varız. Ama herhangi bir bilgi için bütün hesapları takip edebilirsiniz.
hesaplarımızı takip edebilirsiniz.
Öyle.
Öyle.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Öpüyoruz sizi.
Öptük.
Kapatayım mı?
Kapatabilirsin.
Kapıyorum.
Kapat.
Hadi bay bay. Hande ve Burak. Story'niz için çok teşekkür ederim. Gerçekten inanılmaz bir story çektiniz. Yani benim sette olmamamı dile getirmeniz harika bir şey. Ama birazdan sette olacağım çünkü live'ımız var bu akşam. Herkese, hepinizi live'ı bekliyoruz. Bye. Burak.
Ben Kerem.
Hande Hanım sette mi?
Daha gelmedi.
Değil. Peki en sevdiğin oyuncu kim bu sette?
Tabii ki de böyle saçma sapan sorular sormayın bir daha.
Benim değil mi?
Yani yapmayalım lütfen.
Tuğçe. En sevdiğin oyuncu kim?
Sizsiniz, hep sizsiniz. En başından beri.
En başından değil mi? Hep. Değişmiyor.
Asla.
İşte bu. Burak.
Efendim? Kesinlikle.
Arkadaşlar, Bir şey demek istiyor musun?
Bugün ilk kez erken paydos ettim.
İlk kez değil. Ve sadece 2 sahne çekip gidiyor.
Yok, sabah 8'den beri setteyim.
Evine gidiyor. Ben de 8'den beri setteyim.
İlk kez erken paydos ettim.
Lütfen Hande.
İlk kez.
Lütfen Hande.
Gerçekten ilk.
Hande lütfen.
İlk ama.
Hande.
Seni kaçıncı?
Kaçıncı mı?
Hep yoksun, hep hep.
Sete devam ediyoruz.
Sürekli çalışan benim.
Kostümlüyüm. Kostümsüz.
İlk kez böyle bir şey yapıyorum.
Ya, lütfen Hande. Lütfen. Bir de böyle bir şeye karar verdik. Hazır mısın?
Neye?
Şimdi bir iddiaya gireceğiz. Hande ile. İddiayı kaybeden kişi, mesela atıyorum sen kaybettin.
Evet.
Ben telefonunu alacağım.
Evet.
Telefonumdaki fotoğraflardan istediğim fotoğrafı seçip hesabında paylaşacağım.
Evet.
Ben kaybedersem sen istediğin fotoğrafı seçip hesap, evet.
<laughs> Hayır, ben böyle bir şey evet demedim. Bana şu an zorunluluk yapıyor.
Bekleyin, hazır olun.
Bu bir emrivakiydi.
Kim o? Vay.
Vay canım kardeşim.
Sarp.
Sarp Sarp ya işte bahsi.
Sarp bu muydu?
Evet.
Aynen, aynen, merhaba.
Ah. Ay.
Gel yani.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Şey diyeceğim.
Saçları.
Ha.
Diğer ekiptekiler ağır gerizekalı.
Aa, gerizekalı. Gel.
Öldü.
Aa canım ya.
Ya gel ya Başak ya.
Canım canım.
Gerçekten istemiyorum artık. Olmak yani çay söyledim. Bir adet çay ya, yorgunluk çay. Lige aldı çayı.
Bige
Ay
Ya
ya sen var
canım ya.
Ben
ya.
görüyor musun?
yani gerçekten imkansız.
Kimden?
Yani çok çok
Bir dakika, bir dakika.
Ya var ya,
Ya tabii ki,
Ya.
setin gülü ya, setin
tabii ki.
Kuzum ya kuzum, şu
gülü.
Canım şu güzelliğe bak.
güzelliğe bak ya canım benim.
Ha.
Bir çay mı söylesek ya?
Saçların ne güzel olmuş senin be.
Ben sana dedim tat kaçar.
Hangi?
Çok severim.
<laughs>
Sağ ol Kenan abi.
<laughs> Hande bir bakar mısın bana? Hande.
Efendim?
<laughs> Bir dakika.
Set mi? Tamam, geldim.
Çok ayıp.
Kerem.
Hande.
Bölüm başlıyor.
Ne diyorsun?
Evet, 4. bölüm.
4 mü?
4 değil mi?
4 mü?
4 değil mi?
Galiba 4.
Kafamı karıştırıyorsun.
Heyecanlı mısın?
Ben heyecanlıyım, sen?
Fena değil.
Biz izleyemeyeceğiz ama.
Okey. Çünkü ne yapıyoruz şu an?
Çalışıyoruz.
Çalışıyoruz. Ne yapıyoruz çalışarak?
Video 3 oldu.
Sıç. Handemi gitme. Handemi. Handemi. La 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 la. Bugün live yapacak mıyız?
Yeter. Yapamayız Kerem.
Yemek arası live yapacağız arkadaşlar. Yemek arası live yapacağız.
Nasıl yapalım? Çok yoğun.
Görüyorsunuz Handemi'yi çok istemiyor ama ben onu yapacağım. Yes mi? Kimsin?
Bakın.
Sakın.
Yo.
Yok gelsene.
Ne?
Benim tavsiyem var demiştim sana.
Live yapacağız.
O videoyu hemen sil.
Live yapıyorum.
Burak bugün sette kim yok?
Kerem Bey yok.
Kerem yok. Ama biz onu sete bekliyoruz çünkü
Bu akşam
çarşamba akşamı ve live zamanı.
live zamanı.
Live zamanı. Burak gel gel. İtiraf et hadi. Neler oldu? Söyle. Zorla değil mi? Ben düşündüm zaten. Hep bunu yapıyor değil mi? Tuğçe'yi de zorla söyledi.
Evet, Tuğçe'yi tuttu orada. Gitmesin diye tutuyordu.
O zaman en sevdiğin oyuncu kim? Doğruyu söyleyebilirsin. Bana güven.
Kesinlikle yani.
Tuğçe de öyle düşünüyordur bence. Tuğçe nerede?
Tuğçe yok şu an.
Onunla da konuşalım.
Ya abi ben istemiyor muyum bir ekip olalım, ruh olsun. Gidiyorum onların yanına, ne? Boş boş muhabbet.
Anıl, biz sana söylemedik mi? Boş ver onları, buraya gel.
Abi öyle de ne? Ruhum daralıyor. Tamam, ben ekip ruhunu önemseyen bir insanım Hande yani. Yazık değil mi ya? Yani muhabbetleri tamam kötü olabilir ama.
Sarp ne ya?
Of, Onu hiç sorma.
Sarp ne ya? Sarp nedir ya?
Sarp kim ya?
Sarp şey var ya be.
Ne?
Sarp şey be. Hani şey böyle saçlarını dikiyor falan.
Saçı var mı?
Yok işte.
Ha.
Dikiyorlar onu şeyde.
Ha işte. Tamam, şey yapıyorlar.
Özel dikim. Dikim dikim. Şey var bir de işte yani ne bileyim böyle garip garip tipler.
Anne ben de oynayacağım.
Çünkü bizim korkuyorum, sizle özel sahnede oynayacak.
Niye ben de özel sahnede?
Çünkü en sevdiği oyuncu Kerem Bursin değil mi?
Kesinlikle.
En sevdiğim.
Dünyanın en iyi oyuncusu Kerem Bursin.
Bunların hepsini afişe edeceğim ama gereken kişiye.
Gereken kişi.
Bölümü izleyemediğin için mi mutsuzsun? Olsun, biz de çalışıyoruz ama öyle düşün.
Yeni bölümü izlemeniz için çalışmak lazım. Ama ben izleyemiyorum.
İzleriz izleriz. Eve gidince izleriz.
Kaçta?
Saat 3, 4, 5 bana hiç fark etmez.
Sürprizler, sürprizler. Tın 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 tın. Okey, o kadar. İzin vermiyorlar paylaşmamı.
Senden ne?
Hande.
Kerem.
Ne haber?
İyi, bekliyorum.
Neyi bekliyorsun?
1 Temmuz'u bekliyorum.
Allah Allah, 1 Temmuz'da ne varmış?
Yayınımız olabilir mi?
Bizim yayınımız mı?
Evet.
Hangi kanalda?
Fox'taymış.
Fox'ta mı?
Yeah!
Woo! 1 Temmuz'da görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye. Sakın.
Sakın. Bu ne?
Yok hocam yeleği sıkılaştırıyoruz.
Bu ne?
Tamam, bir dik oturursanız yeleğinizi de düzelteyim.
Ne oluyoruz? Dik oturdum.
Kapımı 6 Temmuz Salı günü Fox TV'de yayında.
Evet. Ne çık gel buraya.
Hey, güzel, ışık güzel.
Senin ışığın kötü, gel.
Senin ışığın daha güzel ama. Bastın mı?
Bastım.
Ha. Woo! <laughs> Bu akşam
<laughs> Hep aynı tepki.
<laughs> bilmiyorlar bunu 5 kez çektiğimizi. Bu akşam Fox'tayız.
Bu akşam Fox TV'deyiz. Bu akşam.
Fox'tayız.
Ve onun öncesinde yayınımız var. Canlı yayınımız var. Fox'un
Instagram storiesinde nedir? Instagram şeyinde, tam hesabında.
hesabında. Akşam 8'de de dizi başlıyor.
Canlı yayında çok güzel olacak falan filan.
3 oldu.
<laughs> Hande, bir bakar mısın bana? Hande. <laughs> Bir dakika.
Tamam geldim.
Çok ayıp ya. Dının, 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 vom, vom, vom.
Ya şey diyorum, ya keşke Bige de olsaydı be.
Ya saçmalama ya, ne alakası var ya?
Ha? Vallahi.
Yani olsa yine ama sette değil.
Ha, iyi tamam, ben ne bileyim, öneri yani.
Ya bırak abi ya.
Ne yapıyorsun? Ben story sen mi story çekiyorsun?
Ben story çekiyorum.
Ben story çekiyorum.
Ben çekiyorum.
Sakın. Sakın.
Sakın.
Kıskandın mı Hande'cim?
Sette kim yok?
Kerem Bey yok.
Kerem yok. Ama biz onu sete bekliyoruz çünkü
Bu akşam
çarşamba akşamı ve Live zamanı.
live zamanı.
Live zamanı.
Hande ve Burak. Story'niz için çok teşekkür ederim. Gerçekten inanılmaz bir story çektiniz. Yani benim sette olmamamı dile getirmeniz harika bir şey. Ama birazdan sette olacağım çünkü live'ımız var bu akşam. Herkese, hepinizi live'ı bekliyoruz.
Yeah, altını sürttük.
Kamera mı? Hazır mısın?
Evet, resimden çıkar.
Bir şey demek istiyor musun?
Bugün ilk kez erken paydos ettim.
İlk kez değil. Ve sadece 2 sahne çekip gidiyor.
Yok, sabah 8'den beri setteyim.
Evine gidiyor. Ben de 8'den beri setteyim.
İlk kez erken paydos ettim.
Lütfen Hande.
İlk kez.
Lütfen Hande.
Gerçekten.
Hande lütfen.
İlk ama.
Hande.
Seni kaçıncı?
Kaçıncı mı?
Hep yoksun, hep.
Sete devam ediyoruz.
Sürekli çalışan benim.
Kostümlüyüm. Kostümsüz.
İlk kez böyle bir şey yapıyorum.
Ya, lütfen Hande. Lütfen.
Yarın görüşüyoruz ama. Bir de böyle bir şeye karar verdik. Hazır mısın?
Neye?
Şimdi bir iddiaya gireceğiz. Handemi ile. İddiayı kaybeden kişi, mesela atıyorum sen kaybettin.
Evet.
Ben telefonunu alacağım.
Evet.
Telefonumdaki fotoğraflardan istediğim fotoğrafı seçip hesabında paylaşacağım. Ben kaybedersem sen istediğin fotoğrafı seçip Evet.
<laughs> Hayır, ben böyle bir şey evet demedim. Bana şu an
Kim o? Vay.
Vay canım kardeşim.
Sarp.
Sarp Sarp ya işte bahset.
Sarp bu muydu?
Evet.
Aynen, merhaba.
Gel yani.
Şey diyeceğim.
Ha.
Diğer ekiptekiler ağır gerizekalı.
Ağır gerizekalı. Gel.
Aa,
Ya gel ya Başak ya.
Gerçekten istemiyorum artık. Olmak yani çay söyledim. Bir adet çay ya, yorgunluk çay. Bige aldı çayı.
Bige ya sen var ya.
Yani gerçekten imkansız.
Kimden?
Yani çok çok
Ya.
Ya tabii ki, tabii
Setin gülü ya.
Kuzum Kuzum, şu güzelliğe bak ya.
Setin gülü.
Canım benim.
Bir çay mı söylesek ya?
Ben sana diyorum tat kaçar.
Hangi?
Çok severim. İddiamızı yaptık mı daha?
Daha yapmadık.
Daha yapmadık.
Çünkü hastaydım.
Hastayım. Ama bu akşam 9.
yayınımız var.
bölüm.
Ne?
Kaçıncı bölüm?
7. bölüm.
9. bölüm.
7. bölüm.
Neyse.
7.
Şöyle yayından önce Live yapacağız.
live var. 5 dakikada olsa.
5 dakikada olsa yapacağız. Seviyoruz. Arkadaşlar bu akşam 6. bölümümüzde
5. 5. 5.
Tamam. Hemen geri döneceğiz size.
5.
6. da.
Ve çok güzel.
6. Gitme Handemi. Handemi. La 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 la. Bugün live yapacak mıyız?
Yapamayız ki.
Yemek arası live yapacağız arkadaşlar. Yemek arası live yapacağız.
Nasıl yapalım? Çok yoğun.
Görüyorsunuz Handemi'yi çok istemiyor ama ben onu yapacağım. Yes mi? Kimsin?
Bekle.
Sakın. Yo.
Yok gelsene.
Sizi almaya geldim.
Ne?
Benim tavsiyem var demiştim sana.
Live yapacağız.
O videoyu hemen sil.
Live yapıyoruz. Çok iyi. Troll. Troll çıktı. Sen de trollsün, ben de trollüm.
Kerem, dekoru yiyorsun, farkında mısın abi?
Size yardım ediyorum.
Nasıl yardım etmek bu abi?
Yaşanmışlık lazım ya. O yüzden ben de yaşanmışlık yapıyorum sizin için.
Çok da doğru değil yani. Normal hayatta yiyip.
Hande.
Kerem.
Ne haber?
İyi, bekliyorum.
Neyi bekliyorsun?
1 Temmuz'u bekliyorum.
Allah Allah, 1 Temmuz'da ne varmış?
Yayınımız olabilir mi?
Bizim yayınımız mı?
Evet.
Hangi kanalda?
Fox'taymış.
Fox'ta mı?
Yeah!
Woo! 1 Temmuz'da görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye. Yo yo.
Ne yapalım yo yo?
Bu akşam ne var?
Dizi var.
Hangi dizi?
Muhteşem İkili. Saat 20'de.
Sakın. Nerede?
İstanbul'da.
Hangi kanal?
Kanal D.
İşte bu.